Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün patlıcan sarma yapıyoruz. Bilindiklerin dışında farklı bir yöntemle gösteriyorum. Patlıcanı tek tek kızartmakla veya fırına sürmekle uğraşmıyorsun. Hadi gelin dilerseniz ben nasıl yapmışım birlikte izleyelim. Tarif için beş tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcan seçerken uzun ve ince olanları seçerseniz sarma aşamasında yararınıza olur. Patlıcanların sap kısmını kestikten sonra pijamalı şekilde soyuyorum. Daha sonra çok kalın olmayacak şekilde ince şeritler halinde ekranda gördüğünüz gibi keselim. Mutlaka bu gösterdiğim yöntemle denemenizi tavsiye ederim. Patlıcanları ekstra yağda kızartmadığımız için hem yemekte gereksiz yağ olmuyor hem de patlıcanları hazırlık aşamasında fırına sürmediğimiz için enerjiden tasarruf etmiş oluyoruz. Bu arada izleyenlerime küçük bir hatırlatmam olacak. Tarifimi sonuna kadar izleyip videomu ve tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, vaktiniz varsa küçük de olsa beğeni ve görüşlerinizi konu hakkında yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çiçek, böcek, kalp gibi emojiler de koyabilirsiniz. Ayrıca sevgili izleyenlerim, kanalıma abone olmanızı önemli rica ediyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bilginize sunmak istedim. Kanalımın büyümesi için sizin destekleriniz benim için çok önemli ve değerli. Şimdiden her birinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Kesme işlemi bittikten sonra patlıcanların her iki yüzünü güzelce tuzlayalım. Bu işlemi hem patlıcanların kararmaması için aynı zamanda yumuşak olması için ve acısı çıkması için yapıyoruz. Patlıcanların kararmaması için patlıcanların tamamını doğradıktan sonra değil, iki iki doğradıktan sonra tuzlayıp diğerlerine devam edebilirsiniz. Tuzlama işlemi bittikten sonra ekranda gördüğünüz gibi üst üste sıralayıp bir kabın içine alalım. Bakın sevgili arkadaşlarım, inceliği de bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Oldukça ince dilimler halinde kestim. Tuzlama işlemi bittikten sonra tuzuyla yirmi dakika bekletelim. Bu arada biz de köftemizi hazırlayalım. Köfte için üç yüz gram yarım yağlı kıyma, dört yemek kaşığı galeta unu, bir tane yumurta, bir tane büyük boy rendelenmiş suyu sıkılmış soğan, iki orta boy suyunu sıkmış olduğum rendelenmiş patates, iki diş sarımsak, tatlandırmak için bir tatlı kaşığı pul biber, iki çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, beş altı dal ince kıyılmış maydanozu da ilave ettikten sonra köftemizi güzelce yoğuralım. Patates koymak istemeyenler koymak şart değil, koymayabilirsiniz ama bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Açıklamalar kısmına tüm malzemeleri ölçüleriyle birlikte yazmış olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Köfteyi yoğurduktan sonra buzdolabının normal bölümünde on beş yirmi dakika dinlenmesi için bekletiyorum. Bu arada ben de sosunu hazırlayacağım.
Sosu için yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası. Salçayı kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım. Daha sonra soğuk suyla açalım. Klasik su bardağıyla üç su bardağı su koydum. Salça tuzluysa tuz koymanıza gerek yok. Benim salçam tuzsuz olduğu için bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Sos kaynadıktan sonra ocaktan alalım. Köfte harcından küçük küçük parçalar kopartıp ekranda gördüğünüz gibi şekil verelim. Sizlerden ricam sevgili arkadaşlarım, köfte harcını çok güzel yoğurmanız gerekir. Bakın köfte harcını çok güzel yoğurduğum için hemen şekil alıyor. Aksi halde köftelerde kızartma aşamasında dağılmalar olabilir. Hepsini aynı şekilde hazırlayıp bitirelim. Ben toplamda yirmi yedi adet köfte çıkarttım. Benimkiler birazcık büyüktü. otuz tane de çıkartılabilir. Şimdi köfteleri az bir yağda kızartalım. Tavanın içine bir miktar yeterince yağ koydum ve yağın iyice kızmasını bekledim. Yağ tamamen ısındıktan sonra köfteleri dikkatlice tavaya atıyorum. Köfteleri çok fazla kızartmanıza gerek yok. Fırında da pişeceği için hafiften bir tarafları pembeleştiği zaman hemen diğer taraflarını çevirelim. Aynı şekilde kızardıktan sonra tavadan alıyorum. Evet, köftelerin de tamamını kızarttıktan sonra gelelim tuzladığımız patlıcanlara. Bakın patlıcanlara hiç su koymadığımız halde patlıcanlar kendi öz suyunu, acı suyunu bırakmış. Bir tabak acı su çıktı. Onu döküyoruz. Patlıcanları fazla tuzundan arındırmak için üzerine temiz su koyalım ve güzelce tek tek yıkayalım. Tuzlu olur mu diye endişe etmeyin sevgili izleyenlerim. Kesinlikle tuzlu olmuyor. Temiz suyun içinde güzelce yıkadıktan sonra tamamen tuzundan arınmış oluyor.
Yıkayıp tuzundan arındırdığımız patlıcan dilimlerini kağıt bir peçetenin üzerine serip bu şekilde kurulayalım. Daha sonra ekranda gördüğünüz gibi patlıcan dilimlerini tek tek serip her birinin içine birer tane köfte koyup ekranda gördüğünüz gibi rulo yapalım. Bakın sevgili arkadaşlarım, patlıcanları tuzla beklettiğimiz için pamuk gibi yumuşacık oldular. Sarma aşamasında kesinlikle zorlanma olmuyor. Sanki yağda kızartmış gibi veya fırında daha önceden pişirmiş gibi. Patlıcanlara ön pişirme yapmadan bu şekilde pişer mi diye de endişeniz olmasın. Kesinlikle lokum gibi oluyor sevgili arkadaşlarım. Zaten köfteler yarı pişmiş olduğu için sosun içinde patlıcanlar alt üst ayarlı yüz seksen derece fırında kırk beş dakikada çok güzel, dediğim gibi lokum gibi pişiyorlar. Uygun bir fırın tepsisine patlıcan sarmalarımızı aldıktan sonra üç tane yeşil biber, iki tane orta boy domatesi dilimleyerek bu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra önceden hazırladığımız sosu da üzerine ilave edip sıcak fırına pişmesi için gönderelim. Hemen şu ayrıntıyı da belirteyim. Yemeğin üzeri kurumadan pişmesi için isterseniz yağlı kağıdı ıslatıp üzerine kapatabilirsiniz. otuz dakika yağlı kağıt üzerinde pişirin. Daha sonra yağlı kağıdı alın ve on beş dakikada açık şekilde pişirin. Ben yağlı kağıt sermedim ama ilk yirmi yirmi beş dakika piştikten sonra bir iki defa içindeki sostan kaşıkla üzerlerine gezdirdim. Daha nice güzel tariflerde buluşmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun sevgili izleyenlerim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.